Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Gençler Birliği tahmini yapacağız. Ve başlayalım. Ee, bakın buraya yenilikler geldi. Mesela John Duran gelmiş. Archie Brown. Nelson Semedo nerede? Bu muydu? İşte buymuş Nelson Semedo. Ve bekleyin, ilk önce biraz oyuncu. Yok, bu değildi. Livakovic'i koyalım kaleye. Maça başlayalım. Benfica'ya nasıl bir sıfır yenildi? Arkadaşlar ben Fenerbahçe e, dört büyüklerden biri diye Fenerbahçe oynayacağım. Otokoç değildi ama Fenerbahçe'nin şeyini değişmişti. Çobani diye. Bir pasla başlayalım John Duran'dan. Archie Brown'u çok kıvırcık yapmışlar yani ne bileyim. John Duran. Yusuf En-Nesyri. <gasps> Hayır ya. Kolay başlamıştık. Biraz arttıralım oraya. İyi oynuyorlar. Arkadaşlar bana yakında bilgisayar alınacak. E futbol kaç lira söyleyin. <gasps> Tutun. Fred, Talisca, John Duran, Yusuf En-Nesyri, John Duran, Archie. Ondan mı bizden mi ya taç? Heh, o atmış. Orada şu çok güzel olurdu. Hadi buradan şut. Hayır ya, kaçırdık. Gençler Birliği de güzel yani takım.
Abraham Dursun. İsmail Yüksek aldı topu. John Duran. Talisca. Talisca, Talisca. Yusuf. Aa. Ne? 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 Çok kötü pozisyon. Hayır, hayır, hayır. Alacağım, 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 aldım. Kötü bir pas oldu ama. Oo. Orada şut, direkt şut çekseydim ya. Hayır, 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 hayır. Gol attılar ya. Arkadaşlar bu da bu tahmin yani. Tahmin. Tahmin olarak. Biz başlıyoruz. John Duran. Bu sefer çok iyi oynayacağım. <gasps> Oğuz. Neyse. Bizdeyiz. Kötüydü. Kötüydü, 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 kötüydü. İsmail Yüksek. Hayır. Kap, kaptırdım. Fred. İsmail. John Duran. Artı iki de atalım. Yok artık. Yusuf En-Nesyri. Gol attık. Artı ikide.
İlk yarı bitti. Ya da artı bir de attık ya. Artı iki dedim yanlışlıkla. Şimdi ilerleyelim yine. Sahalar değişiyor. Onlar başlıyor. Kolaydı. Gol. Jhon Duran. Jhon Duran kel ya, kel kel. Ama niye böyle iş bilmiyorum. Jhon Duran iyi oynadı bu maç. Bir de Archie Brown. Jhon Duran boşuna iyi oynadı demedim. Jhon Duran geliyor. Ben bu sefer biraz salacağım. Çünkü yani onlar da biraz gol atsın diye. Onu nasıl atamadı? Attı. Bence maç bir dört iki, beş iki ya da beş üç, dört üç gibi biter gibi yani tahminim. Maç öyle bitmezse de gerçek hayattaki tahminim. Neyse daha yarına kadar uzun bir süre var. Bu sefer uzak, uzaktan şut atmayı deneyeceğim. E bu kadar da değil. Hayır, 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 hayır. Fred çok iyi hareket yaptı. John uzaktan bir şut. Hayır. Gökhan Akkan kurtardı. Nelson Semedo, Yusuf En-Nesyri. Bir sürü adam var. Neyse bizde.
Talisca. Çok kaliteli. Çok klas. Nelson. Milan Skriniar. Skriniar. Milan Skriniar. <gasps> Hayır. Nasıl? Yusuf En-Nesyri adamdır, kraldır. Trendyol Süper Lig. Taliş Gökhan Gürbüz. Bu sefer salacağım hadi. Saldım. Ben sadece pas tuşuna dokunacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Ya pas şutu şut olmadı. Öyle öylece oturuyorum şu an. Gol mü? Gol. Gol ya. Neyse golleri ben attım. Ama bir tanesini kendi attılar yani. Talisca. Çok kaliteli, çok klas. John. <gasps> Hadi ya, zamanla mı oynuyorsunuz Gökhan? Tahminime göre maç dört üç bitecek. Videomuz bu kadar da. Bye bye arkadaşlar. Bu animasyon bitsin ve video da biter.
Bakalım böyle serbest vuruşlar mesela. İleri maçımız dört üç bitti. Oyuncu derecelerine bakalım. John Duran, dediğim gibi John Duran Archie Brown yine iyi oynadı. Yusuf En-Nesyri çok iyi oynadı. En kötü oynayan bizden Dominik Livakovic. Çünkü ona üç gol yedirdim. Niye böyle bir şey yaptım ya? Liste bakalım. Ha, burayı biliyoruz zaten. Önemli anlara bakıyoruz. Kafa golü, mükemmel bir kafa golü atmışlar. Onlar. Bakın gördünüz mü? Bizimkinin içinden geçmiş ama. John'a bakalım. John, John, John. John da iyi bir şut çekmiş tabii. Tamam. İkinci gösterme ya da üçüncüydü bu. John'un hep attığı yerler. Duran emmi yani. Bu futbolcu da çok güzel atmış. Henry Onyekuru. Bir de Yusuf En-Nesyri'nin güzel golü var. Ama çok da güzel değilmiş ya bu. Ama topu iyi almış yani. Bu da bu. Yine de gol mü gol. Metal Mimaroğlu'nun attığı gol. Bu gol iyiydi. Bu gol iyi. Bu gol iyi. Bu gol iyi. Maç ben tahmin ediyorum yani. Ya e, neydi? dört üç ya iki bir ya üç bir ya da dört sıfır olabilir bence maç. Ama Gençler Birliği de iyi oynuyor. Eşit eşit de olabilir. Yeniden başladı bu. Ee, bay bay arkadaşlar. Videomuz bu kadardır.